Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yapılan törenleri eleştiren muhalefete tepki gösterdi. "Gardırop Atatürkçüleri" çıkışıyla "Gazi'nin mirasını biz yaşatıyoruz" dedim. Kabine toplantısı sonrası konuşan Erdoğan'ın öğrencilere de bir müjdesi vardı.
Cumhuriyet kutlamalarına bile nefret söylemi bulaştıran bu güruha asla boyun eğmeyeceğiz. Hiçbir zaman prim vermeyeceğiz.
yüzüncü yıl kutlamalarını eleştirenler vardı hedefinde. Cumhuriyeti salonlara, balolara hapsedenlere bu tarihi günün nasıl idrak edilmesi gerektiğini gösterdik dedi. Evlerini bayraklarla süsleyenlere teşekkür etti.
Cumhuriyete ve kazanımlarına gardırop Atatürkçüleri kadar zarar veren başka bir kesim olmamıştır. Milleti yıllarca inim inim inletenler işte bunlardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından verdi mesajlarını. İsrail-Hamas çatışmasında Batı'nın sınıfta kaldığını söyledi. Yeni bir güvenlik mekanizmasının gerekliliğine işaret ederek sorumluluk almaya hazırız dedi.
Gazze'de işlenen savaş suçlarının faillerinin hukuk önünde hesap vermesi için görüşmelerimiz devam ediyor. Binlerce Gazze'li çocuğun ölümüne seyirci kalanların yarın herhangi bir konuda söyleyecekleri hiçbir sözün kıymeti harbiyesi olmaz. Asıl olan zor zamanda konuşmaktır.
Erdoğan'ın bir de müjdesi vardı. Lisans öğrencileri için kredi burs miktarının iki bin liraya yükseltildiğini duyurdu. Meydanlarda verdiğimiz sözleri yerine getirmeye devam edeceğiz derken indirim kampanyasına katılan dört yüz firma olduğunu, sayının daha da artacağını açıkladı.
Hiçbir ekonomik temeli olmayan bahanelerle milletin aşına ve ekmeğine kan doğrayan fırsatçılara kesinlikle göz açtırmayacağız.